Kıymetli dostlarım, koronavirüsün ülkemizde görüldüğü günden bu yana bir yılı aşkın süre geçmiştir. Devletimiz tüm kurumlarıyla ilk andan itibaren büyük bir seferberlik içerisinde gece gündüz demeden çalışmıştır. Çalışmaya da devam etmektedir. Sosyal ve gönül belediyeciliği ile bir marka olan AK Parti belediyelerimiz koronavirüs salgını sürecinde aziz milletimizin emrinde ve hizmetinde olmuştur. Yaptıkları çalışmalar ile AK belediyelerimizin koronavirüs ile mücadelede vatandaşlarımızdan tam not almıştır. Bu süreçte AK belediyelerimiz esnaf ve vatandaşlarımıza yüz kırk milyon üç yüz bin T L nakdi destek sağlamıştır. Dar gelirli ailelerimize yirmi dört milyon iki yüz otuz beş binden fazla gıda ve hijyen kolisi desteğinde bulunmuştur. AK belediyelerimiz vatandaşlarımıza üç yüz kırk bir milyonu aşan maske, on bir milyonun üzerinde koruyucu tulum, altmış üç milyon eldiven, iki yüz otuz sekiz milyonu aşkın kolonya ve dezenfektan dağıtımı yapmıştır. AK belediyelerimiz ihtiyaç sahibi öğrencilerimize yaklaşık iki yüz elli bin tablet dağıtımı yapmıştır. AK Parti'nin şiarı gönül belediyeciliğidir. Aşkınan çalışan yorulmaz inancıyla AK belediyelerimiz ülkemize ve milletimize en güzel şekilde hizmet etmeyi sürdürecektir.